Hakikat nerede? Gafil hangi üç asır, hangi on asır? Tuna ezelden Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylenmemiş bunu. Kalkıyor örtüler, örtülen doğacak. Dinleyin sesini doğan tarihin. Aydınlık da karaldı, karalttı şafak. Yalan tarihe gömüp doğru tarihe gidin. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın Alplerinde Oğuz torunları. Doğudan çıkan biz, nerede olsa ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birliğine diş bileyen yığınlar! Ey yığın yığın insan gafletleri! Yırtılsın gözlerdeki gafletten perde. Hakikat nerede? Hakikat nerede?